Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz e, internetten, kuryeden bugün gelen Frisby on iki santimetre dört tane R G B fanımızın tanıtımı olacak. E, öncelikle isterseniz şöyle yakınlaşalım. Modelimiz şu. F C L F on iki yetmiş iki C modeli Frisby. dört tane e, fanımız var. R G B kumandası var ve içinde konnektörü var altı pimlik girişten. Ee, şimdi kutu aç, gördüğünüz gibi özelliklerini isterseniz şöyle söyleyeyim. Kumandadan kontrol edilebiliyor. Bu zaten ışığı da hızı da kontrol edebiliyor. Evet, burada özellikleri yazıyor. on iki santimetrelik e, standart fanımız. Gördüğünüz gibi bin iki yüz R P M hızında artı on eksi on. E, hava akımı kırk beş C F M. İnternette kırk beş altmış beş arası yazıyor. E, bu fanın hızına göre değişiyordur muhtemelen. E, hava basıncı da bir nokta sıfır altı milimetre H iki O. E, bu da bir nokta elli dörde kadar çıkıyor bildiğim kadarıyla. A, gürültü de on altı D B, yani e, sessiz bir fanımız var. E, bu da e, dediğim gibi on altı ile yirmi arasında yazmışlar. Fan hızına göre gürültü seviyesi de artıyor. Yani sessiz bir fan. altı bin e, ve e, Molex'ten bağlantımız var arkadaşlar dört pimden. Bağlaması çok kolay. E, sağ, e, fandan çıkan altı pimlik pimi altı pimlik konnektörlere takıyoruz. E, power sup'ımızdaki dört pimi de dört pim Molex'e geçiriyoruz. E, bağlantılarımızı yapıyoruz. İsterseniz kutu açılımına geçelim. E, kutu açılımını yapalım. Evet. Evet. Kutumuzu açıyoruz. Evet. Kutumuzdan çıkan e, evet gördüğünüz gibi e, gösteriyor. Garanti belgesi kaşelenmiş. Evet, Frisby fanlar diyor. E, bunu bir kenara bırakıyoruz. E, bunun içinden ne çıkacak bakalım. Evet, konnektörümüz çıktı. Burak çekiyorsun değil mi? Evet, konnektörümüz çıktı. E, üç beş, beş de burada on adet altı pim girişi var. E, buradan e, e, burada çift taraflı bantı var. E, bunun bir de kablosu olması lazım. Bakalım.
İlk defa atıyoruz. Bu kumandası gördüğünüz gibi. Evet, vidaları. E, vidaları da dört fan için dörder tane vida. Bunu da kenara koyuyoruz. Evet. E, başka ne çıkacak? Bakalım. Evet. E, Molex bağlantısı için e, bir adet Molex Power Supply'a bağlantıyı buna yapacağız. E, daha doğrusu bunun kırmızı olan gösteriyorum arkadaşlar. Bu kadar internette detaylı göstermiyorlar. Arkadaşlar internetten alırken e, bilgilendirilirse görülür. Gördüğünüz gibi burada bir dört pimlik bir e, Molex girişinden bağlantı var. Buradan da üç pim. Şurada da bir iki pim var. Tam olarak bilmiyorum. Ama bizim bağlayacağımız yer bu. Bunu buraya bağlayacağız. Molex'i de kasanın power supply'ına bağlayacağız. E, fanlardan çıkan, fanları da gösterelim. dört adet. Fanlardan çıkan, evet, bunlardan bir tanesini alalım. Ee, evet, güzel bir kargolama olmuş herhalde. Çıkaramadık. Zorlamayalım. Evet, bir tanesini çıkarıyorum. Kablolar şey olmuş herhalde. Evet, gördüğümüz gibi fan bu şekilde. Ee, titreme, titreme engelle pedi var arkadaşlar. Ve bunun da muhtemelen hepsini çıkarmamız gerekiyor. Çünkü birbirine şey yapmışlar. Fanları sakince çekiyorsun değil mi Burak? Kablolara zarar vermeden çıkaralım. Evet. Fanlarımızı çıkarttık. Ee, gördüğünüz gibi e, biraz şey yapmışlar. altı pimlik girişi var fanlarda. Fanların üzerini inceliyoruz. Ee, on iki volttan kaç amper çalışıyormuş? Ee, on iki volt diyor. Amperini yazmamışlar. Ama gördüğünüz gibi gayet şık bin iki yüz R P M'de çalışan fan. Ee, yeterli zannedersem. Bunları ben e, bir güzel ayarlayayım e, ve kasaya monte edeyim. Tekrar videomuza dönelim. E, Burak videoya şimdi şu an videoyu kesiyoruz. Kasaya taktıktan sonra tekrardan e, bir şeyini, tanıtımını yapacağım, ışıklandırmalarını falan. E, evet Burak. Merhaba arkadaşlar. Şimdi tekrardan kasamıza montajını yaptık. R G B fanlarımızı taktık. Bir tane buraya, iki tane de buraya, üç tane fanımızı taktık. Bir fanı da e, fazladan kaldı, kaldırdım. Gerek duyarsam egzoz fanıyla değiştiririm. E, bunlar M S I'nin kendi öncesinde e, kasayla gelen R G B fa-, e, R G B fanları. Bunlar tabii ki anakartın kontrolcüsü olmadığı için buradan switch ile ayarlanıyor. Bunlar diğer işte e, bağladığım fanlara da bakalım. Arkadaşlar burada renkler gösteriyor. Yeşil yaptım, kırmızı yaptım, mavi yaptım gördüğünüz gibi. Sarı yaptım, açık sarı yaptım, açık mavi yaptım, beyaz yaptım. Renk değişimleri bunlar. Buradan anakarta geçirmek için M bölü şey mainboard, yani anakarta kontrolü anakarttan almak isteyenler, bilgisayardan yapmak isteyenler de bu tuşa basıyor. Tabi kablosunu da takmak zorunda. Bende desteği olmadığı için takmadım. Ben kumandada kullanıyorum. Ee, gelelim şuraya. Ee, bu tuşta da şurada ışıklandırma. Yani ışık rengini, açıklığını, koyuluğunu ayarlıyorsunuz. M artı eksi de yani bu mod. Yapalım. Bir tane mod değiştirelim. Bakın mod değişti. Gördüğünüz gibi ortadaki. Üstlerde aynı şekilde. Şu ortadakine bakalım. Mod değişti. S artı S eksi, yani bu da e, speed, hı, speed hız yani. Speed'in S'sini koymuşlar. Hız arttırımı ve düşürümü. Yani fan hızını düşürüyor. Off da kapatıyor. Aynı zamanda kaydedip de kapatabiliyor. Otomatik otomatiğe alıyor. On açma kapama tuşu arkadaşlar. Ee, çok da anlaşılmayacak bir şey yok. Gayet güzel çalışıyor. Soğutması da fena değil. Güzel bir soğutması var. Dediğim gibi fan hızını ayarlayabiliyorsun. Gerekirse ışıkları da kapatabiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi gerekirse fanı da kapatabiliyorsunuz. Speed'i sonuna kadar geldiğiniz zaman fan duruyor arkadaşlar. Ee, tavsiye etmem tabi ama hani bu hava sirkülasyonunda işte iki fanla beş fan arasındaki farkı göstermek için de e, aslında kapatıp bir test de yapabiliriz. E, yani diğer üç fanı kapattığım zaman ısı de, oyun içerisinde yük altında ısılar ne kadar e, değişkenlik gösteriyor. Onun içinde fanı kapatıp açıp test edebiliriz. E, tanıtımımız bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Kasanın içini çekebilirim. Şey.
Evet.